Arkadaşlar dördüncü sorumuz yine bir parabol sorusu, teğetin denklem sorusu. Buradan hemen arkadaşlar teğetin denklemi sorduğunda hemen eğime ihtiyaç duyuyoruz. Eğim bizim için artık birinci türev arkadaşlar. Yani birinci türevi ya da fx'in türevi diyoruz arkadaşlar. Buradan da eğimi bulabilmek için yani birinci türevin yerine x gördüğümüz yere 1 yazacağız demektir. Eğimi bulabilmek için. Yani bu bizim için eğimdir. Bunu bilelim arkadaşlar. Eğim. Eğimi de ne ile gösteriyorduk? Burada M harfiyle. Küçük M harfiyle gösteriyoruz. Onu da bilin. Şimdi teğetin denklemine ulaşabilmemiz için arkadaşlar y eksi y1 eşittir diyoruz. Eğim çarpı x eksi x1 formülüne ihtiyaç duyuyoruz. Burada burası dikkat ederseniz arkadaşlar x1 sayısını kabul edersem burası y1 sayısı eksik. O zaman denklemde y1 sayısını bulabilmem için ilk önce yerine yazıyorum. X yerine x1 yerine 1 yazıyorum. Y yerine de y1 diyorum. Y1 eşittir arkadaşlar. Burada 1 eksi 9 çarpı burası eksi 1'in karesi. Buradan y1 eşittir arkadaşlar 1 eksi şurası da eksi 1'in karesi 1'dir. 9 ile çarptığımda 9'dur. Burası eksi 8. Yani şuradan hemen yerine yazdığımızda artık benim noktam eksi 1 iken x1'i y'si y1'i de eksi 8 olduğunu görüyorum. Benim için burası x1 artık burası da y1 olduğunu görüyorum. Karıştırmamanız için değişik bir renk kullanacağım. Şimdi buradan eğime ulaşabilmem için arkadaşlar önce y'nin birinci türevini almam lazım. Y'nin birinci türevi artı 1'in türevi 0'dır. Eksi 9x karenin türevi 9x'i yazıyoruz. 9'u eksi 9'u yazıyoruz. 2'yi başa çarpıyoruz. X diyoruz. Y'nin birinci türevi eşittir burası eksi 18x etti. Eğimi yani m'yi bulabilmem için x gördüğüm yere burada eksi 1'i yazıyorum. Yani x'i yazıyorum. Şurası eksi 18'dir arkadaşlar burası. Eksi 18 çarpı eksi 1 yazıyorum x'in yerine. Eksi ile eksinin çarpımı artı 1 çarpı 18 18. Eğim burada 18 oldu, çıkıyor ortaya. Yani y'nin yerine arkadaşlar y eksi diyoruz, y1 eksi 8'imizi yazıyoruz. Y1 yerine formülde teğetin denklemi. Buradan da eğim 18 olduğu için x eksi diyoruz. X1 eksi 1'di, onu da yazıyoruz. Ve buradan şu iki işareti çarpıyorum. Önce işaretlerden kurtulayım. Eksi ile eksinin çarpımı artı edecek. 8'imizi aynen yazıyoruz. 18 çarpı aynı şekilde eksi ile eksinin çarpımı artıdır. X artı 1 edecek burası. Buradan hemen y artı 8, burada çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma işlemini kullanıyorum. 18 çarpı x 18x 18 çarpı 1 artı 18 olacak. Bunu bu tarafa attığımda arkadaşlar devam ediyorum şuradan.
Y eşittir 18 tane x artı 18, 10 da eksi geçecek buraya. Y eşittir 18x, pardon burası 8 olacak arkadaşlar. Eksi 8 olarak geçiyor. Burası artı 10 olarak olacak. Demek ki benim teğetim denklemi neymiş? Bu. Şıklarda bunu buluyoruz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. A şıkkında gözüküyor. Hemen diğer sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz bir türev sorusu arkadaşlar. İkinci türevi istemiş. Buradan hemen ne istemiş? Fx bize denklemini vermiş. X kare eksi 4'ün küpü fonksiyonu için diyor. F ikinci türevin x eksi 2 değeri için değeri kaç demek istemiş arkadaşlar. Hemen burada birinci türevi alıyoruz. Yani fx'in birinci türevini önce bulalım. İçinin türevi. Burada içinin türevi diyoruz. İçinin türevi hemen 2x çarpı içi aynen başa, buradaki sayı başa çarpı olarak yazıyoruz. İçi aynen yazıyoruz. X kare eksi 4 üstü 1 azaltıyoruz. Ve bunları çarparken arkadaşlar burası 6 tane x etti. İçi x kare eksi 4'ün karesi ettiğini görüyoruz. F ikinci türev arkadaşlar. Birinci türev üzerinden devam ettiriyoruz. İkinci türev yazarken arkadaşlar bunu ayrı bir f fonksiyonu kabul edin. Ayrı bir g fonksiyonu. Yani f'in türevi çarpı g diyoruz. Yani 6x'in türevi şurada şöyle f'in türevi çarpı g artı g'nin türevi çarpı f olarak da görebilirsiniz. Daha rahat çözebilmeniz için, çünkü çarpımın türevine döndü burası. Hemen buradan devam edersek arkadaşlar 6x'in türevi 6 çarpı ikinci, dikkat ederseniz hiç değiştirmemiş ikinci x kare eksi 4'ün karesi artı ikincinin türevi hemen başa 2 yaz. İçinin türevi 2x yaz çarpı içi x kare eksi 4 üstü bir azaltıyoruz arkadaşlar üstünü. Bir azaltırsak kendisi çarpı ikinci. İkinci hangisiymiş? 6x'i direkt yazıyoruz. Ve buradan bize demiş ki buradan bunu yaptıktan sonra fx'in ikinci türevinden hemen ikinci türevinde x gördüğünüz yere eksi 2 yaz. Hemen yazalım. Şuradan arkadaşlar eksi 2'nin karesini yazdığımızda dikkat edin. Karesi dediğimizde burası 4 ediyor arkadaşlar. 4'ten 4 çıkarsa ne ediyor? Hemen buranın 0. O zaman burası da eksi 2'nin karesi eksi 4. Burası da 4 eksi 4 hemen 0 ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Demek ki denklemde burası hepsi 0 yutan eleman olduğu için hepsi 0 olacak. Burada da hepsi 0 olacak. Ayrı bir işleme gerek kalmıyor. F ikinci türev eksi 2 0 artı 0 sonuç 0 olacak arkadaşlar. Bakalım 0 şıkta hangisinde var? A şıkkında gözüküyor. Altıncı sorumuz yine bir ikinci türev sorusu arkadaşlar. Yazıyoruz yine.
Bize demiş ki şu ikinci türevde önce birinci türevini al, sonra ikinci türevini al. X gördüğün yere 0 yaz. Ana ismi bu. O zaman fx'in türevi, birinci türevini alıyoruz. Birinci türevi önce içinin türevi. Buradaki sayı başa çarp, içinin türevini yaz. İçinin türevi nedir? X karenin 2x. Ondan sonra devam ettiriyoruz. 2x eksi 2x'in 2'dir. Artı 1'in türevi 0'dır. Şuradan çarpı diyoruz. İçerisi aynen yazıyoruz arkadaşlar. X kare eksi 2 tane x artı 1 ettiğini görüyoruz. Buradan tekrar şunu isterseniz çarparsanız işiniz daha kolay olur. Şurası fx'in birinci türevini. Şurası ne etti? 4 tane x eksi 4 çarpı burası x kare eksi 2 tane x artı 1'e dönüştü. Artık burası bizim için çarpımın türevini. Buraya f desek, buraya g desek hemen çarpımın türevini hatırlayalım. Arkadaşlar ikinci türevde bana lazım olacak bu. Ne yapacağım buraya? Birincinin türevi çarpı ikinci, yani f'in türevi çarpı g artı, çünkü burası çarpımın türevine dönüştü, artı diyeceğim. G'nin türevi çarpı f. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen buradan devam ediyoruz. Nedir? Birinci f'in türevi nedir? Burada 4. Sabit sayının türevi 0. Birinci denklemi aynen yazıyoruz. X kare eksi 2 tane x artı 1 artı ikincinin türevi yazdığımızda arkadaşlar dikkat edin 2x eksi 2 çarpı birinci yani f. 4x eksi 4 olacak. Ve getir diyor buradan 0 yerine yaz. Fx'in ikinci türevi aldıktan sonra x gördüğünüz yere 0 değerini yazın demektir. 0 değerini yerine yazdığımda arkadaşlar buradan hemen dikkat edin buranın 4 olduğu gözüküyor. Buradan 0 değeri yerine yazdığımda 0 yutan olduğu için burası 0, burası 0 oluyor. Yani artı eksi 2, buradan da eksi 4 kaldığını görüyorum. Buradan dikkat edin 4 artı eksi 2 ile eksi 4'ün çarpımı 8 edecek. Değeri hemen 12 edecek görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız burada nedir? Artı 12. Devam ediyoruz sorularımıza. Yine birinci türev istemiş. Noktasındaki böyle dikkat edin fonksiyonu için x eşittir 3 noktasındaki türevi kaçtır veya nedir? Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Birinci türevini al demektir. Yani buradan da birinci türevini aldıktan sonra x gördüğün yere 3 yaz, değeri kaç oluyor demektir. O zaman alalım. Fx'in birinci türevini buradan hatırlayalım arkadaşlar. Hemen bu tür parantezli sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Y eşittir hani fonksiyonlu türevlerde, üslü türevlerde y'nin türevi alırken hemen başa çarpıyorduk üstünü. Payda tabanın türevini alıyorduk. Çarpı yine taban aynı, üstünü 1 azaltıyorduk. Ve tekrar devam ettiriyoruz burada o zaman.
Dikkat edin. İçinin türevi baştaki sayı, yani üstün parantezin üstündeki sayı 2 çarpı içindeki sayının türevi, hemen 2x'in türevi 2, sağ eksi 2'nin türevi 0'dır çarpı 2, içindeki sayı aynen yazılır. Buradaki sayı 1 azaltılır arkadaşlar, yani kendisi. O zaman düzgün bir biçimde yazalım. Fx'in birinci türevi eşittir 4 çarpı 2x eksi 3 ettiğini görüyoruz. Bunu çarparak da gidebilirsiniz. Daha rahat olur sizin için. Fx'in birinci türevi 4 kere 2x 8 tane x. 4 çarpı eksi 3 burası eksi 12 ettiğini görürsünüz. Sonra getir diyor 3 yaz yerine yazalım arkadaşlar. Hemen fx'in birinci türevi 8 çarpı 3 eksi 12, o da 8 kere 3 24'tür. 12 çıkarttığımda cevap 12. Yani buradan 3 yazmış oluyorum yerine. F3'ün burada benim için birinci değeri kaçmış? Birinci türevinin değeri 3'ün x eşittir 3 noktasındaki değeri 12 olduğunu görüyorum. Şıklarda hemen 12 buluyorum. B şıkkında gözüküyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir birinci türev sorusu arkadaşlar. Zaten burada artık bunu gördüğünüzde hemen türev olduğunu anlayacaksınız. Sayısı kaçtır diyor. Demek ki birinci türevimizi alacağız. Buradan hemen x karenin türevi hemen 2 başa çarp, üstünü bir azalt yaz. 5x ile eksi 5x'nin türevi önündeki sayı, yani şuradaki sabit sayıların türevi 0'dır. Bize demiş ki x gördüğün yere 2 yaz. 2 çarpı 2 eksi 5. Burası 2 kere 2 4 eksi 5. Burası f2 sayısının değeri. Burası 4'ten 5 çıktı 1. Büyük sayının işareti yazıyoruz. Cevabımız eksi 1 olacak arkadaşlar. Hemen Ceyhan. Devam edelim. Noktasındaki teğetin eğimi istemiş. Fonksiyon belli 9. sorumuz. Fonksiyonu için 2'ye 1 noktasındaki teğetin eğimi nedir? 2'ye yani x1'i diyelim arkadaşlar 2 iken y1'i eksi 1 iken anlamına geliyor. Denklem de isteyebilirdi. Burada eğim istediği için işimiz kolay. Eğimi arkadaşlar fx'in birinci türevini alıyorsunuz ve buradan x1 yani x'i yerine yazdığınızda eğimi bulmuş oluyorsunuz. Bu bizim için eğim değeridir. Eğime de m diyorduk. O zaman eğim almamız lazım. Fx'in değeri türevini alıyoruz. Birinci türevini. X karenin hemen ne yapıyorduk? Buradaki 2 başa çarpıyoruz arkadaşlar. Ve 1 azaltıyoruz. 1 kaldı. 3x eksi 3x'in türevi önündeki sayı.
Türevi. 1'in sayı 1 artı 1 sayısının türevi 0'dır. Yazmamıza gerek yok. 2 noktasındaki türevini istemiş. O zaman yerine yazıyoruz. 2, 2 çarpı 2 eksi 3. Buradan f2 sayısının 2 kere 2 4 eksi 3, burası hemen 1 oldu çıkıyor. Demek ki eğim yani m burada neymiş? Değeri 1'miş eğimi. Hemen bir sayısını bulmaya çalışıyorum. Aşk.